Merhaba kıymetli izleyiciler. Gezdostum bu hafta Adana'da Misis'te. Gördüğünüz gibi tarihi Misis Köprüsü ve Gez Dostumu Misis'ten başlatıyoruz. Misis civarını gezeceğiz ve buradan da Adana Çanakkale Parkı'na gideceğiz. Bugün ikisini sizlere tanıtacağım inşallah. Gez Dostum'la şimdi Misis'i gezelim bakalım. Haydi size iyi seyirler. Kıymetli izleyiciler, Misis Antik Kenti Adana ili ile Ceyhan ilçesi arasında ve Adana'ya 27 kilometre uzaklıkta Adana'dan sonra gelen ikinci bir geçit durumundadır. Misis, Ceyhan Nehri kenarında tarihi İpek Yolu üzerinde kurulmuş olan bir antik şehirdir. Çukurova Havzası'nın en önemli kentlerinden biri olan Misis'in kalıntılarının bulunduğu Misis Antik Kenti 7000 yıllık yerleşim izlerini taşımaktadır. Bölge tarihi açısından Çukurova arkeolojisinin önemli bir parçasını oluşturan Misis Antik Kenti'nin yerleşimi milattan önce 6000 yıllarına dayanmaktadır.
Burası şu an Ceyhan Kavşağı ve buradan ortalama 8-9 kilometre sonra Misis'e varacağız. Eski Misis'in bulunduğu yer şu an Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Yakapınar Mahallesi. Şu an karşımızda gördüğümüz yer eski Misis'in kalıntıları. Şu anda zaten orada kazı var ve üzerini naylonlarla kapatmışlar. Bu gördüğümüz Misis'in içerisinden geçen Ceyhan Nehri ve üzerindeki köprü de Ölümsüzlük Köprüsü diye anılan Misis Köprüsü. Peki bu köprüye neden Ölümsüzlük Köprüsü denilmiş biliyor musunuz? Çok çok eskiden Lokman Hekim döneminde Lokman Hekim buralarda gezerken dağlarda birçok faydalı bitkilere rastlıyor. Ve bu birbirinden faydalı otları, bitkileri, çiçekleri toplayarak bir formül haline getiriyor. Yani bunlardan bir iksir yapıyor ve formülünü de bir kağıda yazıyor. İşte tam bu köprüden karşıdan karşıya geçiyor ve bir taraftan da mırıldanıyor. Ölümsüzlük iksirini buldum ben derken tam yukarıdan bir kuş geliyor ve kanadını çırparak kanadını vuruyor ve o kağıdı uçurarak Ceyhan Nehri'ne düşürüyor. İşte o kuş meleklerden Cebrail'miş ve ölümsüzlük iksirinin bulunduğu kağıdı suya düşürüyor ve bu suda kaybolup gidiyor. Cenab-ı Allah Ankebut suresi 57. ayette şöyle diyor. Her canlı ölümü tadacaktır ve sonunda bize döndürüleceksiniz. Hal böyleyken tabii ki kimin haddine ölümsüzlük iksirini bulmak? Kıymetli izleyiciler, Lokman Hekim'in hikayesini sorgulamayız fakat bizim bileceğimiz tek gerçek burada Misis Köprüsü'nün yani Ölümsüzlük Köprüsü'nün hala dimdik ayakta duruşu. Hala dimdik ayakta duran bu köprü 4. yüzyılda Roma İmparatoru tarafından yaptırılmıştır.
Hasar görmesinden dolayı 6. yüzyıl ortalarında Bizans İmparatoru tarafından onartılmıştır. Misis Köprüsü 9 gözlüdür ve eski Adana-Halep Karayolu buradan geçmektedir. Misis Köprüsü ayrıca Anadolu'nun ilk Roma köprüsü olarak da bilinmektedir. Selçuklu Hanedanı, Bizanslılar ve Hacılar arasındaki savaşlara da sahne olan efsanevi kent Misis'in adını taşıyan bu köprü, Ramazanoğlu Beyliği ve Osmanlı dönemlerinde de şiddetli depremlere maruz kalmış ama hala dimdik ayakta durmaktadır. Misis Köprüsü'nü Lokman Hekim'in ölümsüzlük ilacını bulduğu ve buradan da elinden uçurduğu hikayesiyle birçok yabancı ve yerli turist ziyaret etmektedir. Günümüzde halen insanları ve taşıtları üzerinde taşımaya devam eden köprü 1998 yılında yeniden restore edilmiştir. Şimdi Misis'ten çıkıyoruz ve sağda gördüğümüz yer yine Misis bölgesinde organize sanayi bölgesi ve buradan Adana'ya doğru yol alıyoruz. Kıymetli izleyiciler, şunu unutmayalım ki Misis Köprüsü 1700 yıllık geçmişiyle, yani restore edilse hala tarihe ışık tutuyor. Kıymetli izleyiciler, Misis'ten Adana'ya geçiyoruz ve Adana'nın girişinde keresteciler, mobilyacılar sitesi içerisinde meşhur Adana kebabı yapan bir yer var. Tabii ki Adana'da Adana kebabı yenir. Burada yemeğimizi yiyip buradan da Çanakkale Parkı'na geçeceğiz.
1,5 ciğer geldi abi. Ocakta. 1,5 karışık geldi tavuksuz.
İşte bu gördüğümüz şehir Adana. Güney'in incisi diye adlandırılan Adana'nın 2022 verilerine göre nüfusu 2 milyon 274 bin 106'dır. Adana Türkiye'nin 7. büyük ilidir ve Adana denince akla tabii ki ilk önce Adana kebabı, şalgamı ve beyaz altın diye adlandırılan pamuğu geliyor. Adana'da son yıllarda pamuk üretimi çok azaldı. Daha doğrusu Adana'da değil, Çukurova'da azaldı. Bunun yerine genellikle mısır ekiliyor. Tabii ki pamuk ekilse daha güzel olur. Çünkü pamuktan yapılan yataklar, döşekler sağlıklı oluyordu. Şimdi polyester çıktı. Onlar tabii ki sağlık açısından iyi değil. Burası Adana'nın mavi gerdanlığı, yani Seyhan Baraj Gölü. Kıymetli izleyiciler, bundan 8-10 sene öncesine kadar buralar gördüğünüz o karşıda gördüğünüz çam ağaçlarına kadar dolu oluyordu su. Fakat son yıllardaki kuraklık nedeniyle baraj oldukça çekildi. Bu yıl hala kuraklık devam ediyor. Gördüğünüz gibi baraj çok aşağıda çekilmiş durumda. Kış bitti ve bahar geldi. İnşallah bundan sonra baharda bari güzel yağış olur da barajlar dolar. Tabii ki her şeyin Allah'ım hayırlısını nasip eylesin. Yağmurunda, karında. Zaten biliyorsunuz büyük bir deprem geçirdik. İnşallah Allah'ım bir daha göstermez böyle afatları. Burası Çatalan Köprüsü. Hem buradan Çatalan Barajı'ndan Adana'ya su geliyor, hem de tabii ki taşıtlar geçiyor, insanlar geçiyor üzerinden.
Adana'nın sıcağı çoktur biliyorsunuz kıymetli izleyiciler. Onun için hafta sonları, yazları, tabii ki kışlarda geliniyor da yazları daha fazla oluyor. Bu barajın kenarı insanlarla dolup taşıyor, piknik yapanlarla. Etini, ekmeğini, sucuğunu alan mangalını yakıyor burada. Bir taraftan semaverini yakıyor, çay pişiriyor, etini pişiriyor. Yani burada yiyorlar, içiyorlar ve hafta sonunu burada geçiriyorlar. Adana Baraj Gölü'nde birçok balık türü çıkmasına rağmen en fazla çıkan balık türü aynalı sazandır. Kıymetli izleyiciler, Adana deyince tabii ki narenciyeyi göz ardı etmemek lazım. Çünkü narenciye Adana'nın göz bebeği. Adana ve civarında, yani bu Çukurova bölgesinde Akdeniz kıyılarında en fazla yetişen ürünlerden biri de narenciye. Tabii ki bu narenciye ne giriyor? Limon, portakal, mandalina ve bunun gibi şeyler. Kıymetli izleyiciler, bu narenciye türlerinin meyvesi yenildiğinde, suyu içildiğinde çok etkilidir. Yani C vitaminiyle dolu, gribe karşı çok etkilidir. Özellikle kışın.
Adana baraj kenarında, böyle sahilin kenarında, barajın kenarında, yeşilliklerin arasında kuş sesleri geliyor. Onların içinde ben bazen turaç sesini de duyuyorum, böyle hüttüdü züttü diye farklı öter onlar. Onların türü fazla kalmadı fakat bu bölgelerde var yani. Bir de Misis civarında da çok rastlıyorum. Yani sevindirici bir şey. Buralarda olması tabii ki sevindirici bir şey. Çünkü türü tükenmesin, çoğalsın istiyoruz. Adana baraj kenarından tutun böyle şehrin kenarına kadar, oradan da tekrar yukarıya doğru barajın üst kısımlarına doğru böyle yemyeşil orman. Güzel yani, gerçekten baktığınız zaman insanın hoşuna gidiyor. Barajdan yukarıya doğru, şehre doğru çıktığınız zaman da baraj aşağıda böyle gözüküyor. Su seviyesi şu an aşağıda, tabii ki biraz daha yukarı çıkarsa daha da renkli gözükür. Kıymetli izleyiciler, Seyhan Baraj Gölü'nün kenarında gezdik dolaştık. Oradan yukarı doğru gittik. Çukurova ilçesine vardık, merkez ilçeye. Ve Adana'nın içerisindeki merkez ilçe Çukurova ilçesi. Ve şu anda Çanakkale Parkı yapmışlar. Çanakkale şehitlerimiz için Çanakkale Parkı yapmışlar burada. Şimdi orayı gezelim bakalım. Kıymetli izleyiciler, Adana'nın Çukurova ilçesinde Çanakkale Savaşı'nda şehit düşen şehitlerimizin arasına yapılan bu parkı gezmeden önce Çanakkale Savaşı hakkında bilgi verelim isterseniz, hatırlatalım. Çanakkale Savaşı veya Çanakkale Muharebeleri 1. Dünya Savaşı sırasında 1915 ve 1916 yılları arasında Gelibolu Yarımadası'nda Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında yapılan deniz ve kara savaşlarıdır.
İtilaf devletleri Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u alarak İstanbul ve Çanakkale boğazlarının kontrolünü ele geçirmek, Rusya ile güvenli bir erzak tedarik ve askeri ikmal yolu açmak, başkent İstanbul'u zapt etmek suretiyle Almanya'nın müttefiklerinden birini savaş dışı bırakmak, İttifak devletlerini zayıflatma amaçları ile ilk hedef olarak Çanakkale Boğazı'nı seçmişlerdir. Ancak saldırı başarısız olmuş ve geri çekilmek zorunda kalmışlardır. Kara ve deniz savaşları sonucunda iki taraf da çok ağır kayıplar vermişlerdir. Osmanlı İmparatorluğu, Almanya'nın Rusya savaş ilan ettiği 1 Ağustos 1914'ün hemen ertesi günü Almanya ile bir ittifak anlaşması imzalamıştır. Bu anlaşma, İmparatorluğun kesin olarak Almanya'nın ana gücünü oluşturduğu ittifak devletleri safında fiilen savaşa gireceği anlamına gelmektedir. 27 Ekim 1914 tarihinde Rusya Osmanlı İmparatorluğu'na savaşını ilan etti. Çanakkale bölgesinde çok şiddetli savaşlar oldu. Fakat düşman kuvvetleri Osmanlı savunmasını aşamadılar. Çanakkale Savaşı çok şehit verilerek kazanılmış bir savaştır ve düşman püskürtülmüş, vatan savunulmuş ve 18 Mart günümüzde Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü olarak kutlanmaktadır. Çanakkale Savaşı çok önemli bir savaştır. Bu cephede alınan galibiyet dünya ülkelerinin güç dengelerini değiştirmiş ve Yüce Türk milletinin belirleyici ve yönlendirici gücünü bir kere daha gözler önüne sermiştir.
Çanakkale cephesinin Anadolu halkına verdiği azim, umut ve kararlılık Kurtuluş Savaşı'nın da meşalesini ateşlemiştir. Çanakkale Savaşı, Türk ordusunun bağımsızlık ve hürriyet söz konusu olduğunda nedenli kararlı ve kahraman olduğunu sonsuza dek anımsatacak bir zaferdir. Tarihimize altın harflerle yazdığımız ve vatan toprağını korumak için yüz binlerce vatan evladını şehit verdiğimiz Çanakkale Destanı'nı her yıl 18 Mart'ta kutlamaktayız. Kıymetli izleyiciler, burada da o günün zorlukları, çekilen çileler, o günün zorlukları burada anlatılmış. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten duygulanmamak işten değil. Kıymetli izleyiciler, Çanakkale Zaferi denildiğinde akla gelenlerden biri Nusret Mayın Gemisi, Seyit Onbaşı ve niceleri. 18 Mart 1915 günü İngiliz zırhlısı Çanakkale Boğazı'nı zorluyordu. Seyit Onbaşı denize doğru baktı ve düşman gemileri karaya iyice sokulmuştu. Hiç düşünmeden 275 kiloluk mermiyi sırtına aldı ve namluya sürdü. Seyit Onbaşı 275 kiloluk mermiden iki mermi daha aldı ve İngiliz donanmasını yerle bir etti. Artık zafer Türk milletinin. Tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Vatanımızı, milletimizi korumak için toprağa düşmüş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Kıymetli izleyiciler, bu haftada Misis ve Adana'yı gezdik, dolaştık ve bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle videoların, böyle bölümlerin devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.